Avrupa ve Dünyadan Gelişmeler Avekon Haber Bülteni üç Kasım iki bin yirmi beş. Corbyn bağımsız sendikalara yönelecek. İngiltere'de İşçi Partisi eski lideri Jeremy Corbyn, milletvekili Zara Sultana ile birlikte kurduğu Your Party adlı yeni siyasi oluşumun Kasım ayı sonunda resmen faaliyete geçeceğini açıkladı. Corbyn, kendilerinin bağımsız sendikalarla güçlü bir ilişki hedeflediklerini belirterek, "Ulusal komitemizde sendika temsilcilerine yer açmak istiyoruz. Tüm yerel sendika şubelerini toplantılarımıza davet ediyoruz. Sendikalar olmadan işçi sınıfı siyaseti olmaz" dedi. Binlerce kişi facianın yıl dönümünde buluştu. Sırbistan'da on altı kişinin öldüğü tren istasyonu faciasının birinci yıl dönümünde Novi Sad'da büyük bir gösteri düzenlendi. İktidarı sarsan hükümet karşıtı protestolarla geçen bir yılda ise henüz hesap veren olmadı. Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'in tehditlerine rağmen öğrenciler anma törenleri ve protestoların düzenleneceği Novi Sad'a on altı günlük bir yürüyüş düzenledi. Tutsaklara cinsel saldırıyı sızdıran başsavcı gözaltında. Geçen yıl Filistinli esirlere cinsel saldırıda bulunan askerler hakkında işkence, sapkınlık, vücut bütünlüğünü bozma girişimi gibi suçlardan başlatılan soruşturma sonuçsuz kalırken Sde Teiman askeri hapishanesinde Filistinli esire tecavüz görüntülerini basına sızdıran askeri başsavcı Yifat Tomer Yerushalmi'nin gözaltına alındığı bildirildi. Belçika drone'dan geçilmiyor. Elsenborn askeri eğitim kampı üzerinde üç Ekim'de drone hareketliliği tespit edilmiş, aynı ayın yirmi beşinde Kral Albert askeri üssü üzerinde drone tespit edildiği bildirilmişti. Savunma Bakanlığı drone karşıtı sistemlerin geliştirilmesi ve askeri tesislerin korunmasını güçlendirmek için yeni plan hazırlayacaklarını açıklamıştı fakat bu kez önemli bir askeri tesis olan Kleine Brogel üzerinde üç drone tespit edildiği bildirildi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımızı takip edin.